Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size yeni haber ve görüntüler getirmeye devam ediyor. Herkesin sevimlisi Kızıl Goncalar'ın yakışıklı oyuncusu Mert Yazıcıoğlu'ndan muhteşem bir paylaşım geldi. Arkadaşlarıyla mükemmel bir gün geçiren Mert Yazıcıoğlu'nun yeni görüntüsünü görmek istiyorsanız Magazin Turu kanalıma abone olun ki Mert Yazıcıoğlu'ndan gelen en son paylaşım ve bilgileri anında görebilirsiniz. Şimdilik göreceğiniz muhteşem bu görüntüleri az önce kendi hesabından paylaştım. Kızıl Goncalar'ın Cüneyt'i yeteri kadar hayran kütlesine malik biliyorsunuz. Bu yüzden en son gelen görüntüleri ve haberleri anında ben kanalımda yerleştiriyorum. Magazin Turu kanalı olarak Kızıl Goncalar'ın hayranlarının en son gelen haberleri.